Sonra e, derdini de belasını da çekiyoruz. Hani dünyada da yaşatsa mı? Bir üzüm tanesi yediriyor. On tokat vuruyor. Cihazı kullanma yerine mesela ben bununla işitmekte kullanırsa. Ne dedin? Gözlük gitmez ki. Ne dedim? Bu olur. Ha bu. Yani alet gibi kullanırsan, şimdi getirip kulağa takarsan bunu, tabii ki sıkıntıdan başka bir şey olmaz. Ama bunu bunun için kullanırsan, yani bu bakmaz. Arkadaşlar, bu aleme, bu alem şehrine, bu alem müzesine Allah bizi seyretmeye göndermiş. Bu aleme başka maksatla gelirsek bu sefer şeye benzeriz. Arkasında göz olmayan bir gözlüğe benzeriz. Bu gözlüğü dağlara, tepelere çevir, hiçbir hayret etmez. Kainata bakıp da hayret etmesini bilmeyen, arkasında göz olmayan gözlüğe benzer. Çevir, hiçbir şey hayret etmez. Ben gözlüğü bakmak için aldım.
O yüzden Üstad hep hayretle bakar secdede.
Evet. Hayret. Aklın pek garip bir hali vardır. Öyle bir yedi tuluğa sahiptir ki, bazen kainatı ihata etmekte kucağına alıyor, bazen daire imkandan çıkar, en yüksek daireyle müdahaleye çalışır. Yani ulvilerin ulvilerine böyle ulaşmak ister. Bazen de bir katre suda boğulur, bir zerre içinde yok olur, bir kılda kaybolur. Bunlardan bir tanesi bak, gömülme, gömülme sebeplerinden bir tanesi de şu. Hem senin mahiyetini öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki, senin mahiyetini öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki, bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Dünya. Bazıları da bir, zer, bir zerreyi kendine yerleştiremiyor. Neye benziyor? Baş, baş, bir batman taşı kaldırdığı halde. Bak rahat. Mesela Araplar, Hataylılar e, şeyi Karadeniz'e nispeten, doğuya nispeten sırtıyla taşımaz. Kafaya koyarlar yağ tenekesi, çimento, patates çuvallarını buraya koyar. Kadın dayı böyle taşır. Şimdi diyor ki buna örnek, baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi. Gö- bu da alet. Bu da alet. Ay göze değil bir batman ağırlığı, saç kalkmaz böyle.
Tık olur yani ufak bir toz. Niçin bunu misal veriyor? Bak bu da cihaz, bu da cihaz. Bak kafa koca şeyi kaldırdı aldı ama göz bir saçı kaldıramıyor dedi. O latife bir saç kadar bir sikleti yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir alete dayanamıyor. Yani insanın mahiyetinde bazı cihazlar var. Böyle gaflete gelmiyor. Yani unutmaya gelmiyor. Yani doyurmasan olmuyor. Bir tane söyle demişti. Ya dedim bu araba dedim Yunanistan'da. Ya acayip yani yolda kalacağız, ha kaldı kaldı. E, bir, bir sürü ışıklar da yanıyor arıza. Abi diyor benzin işi yanmasın gerisi kolay demiş. Öyle miydi? Benzin işi yanmasın diyor. Yani gerisi kolay diyor. Şimdi insanın bazı fıtratında bir şey var. Işıklar yanınca idare ediyor ama bazı ışık yanınca idare etmiyor. Yani mesela gözün kör olabilir. Sopayla gidebilirsin. Kulağına sorun olabilir. Kulaklık takarsın ne olur. Ayağın göster, Allah göstermesin kesik olabilir. Protez ya işte takıntı, takma idare eder. Arabayla gidersin. Fakat sistem var ya, düşünce sistemi, psikoloji, ruhsal sıkıntın giderilmese her şey istop eder. Hepsi yok. Sistem gidiyor. Onun da şeyde. Nasıl tedavi edeceğiz sevgili kardeşim? Ben size kolay bir pratik yolunu söyleyeceğim. Sisteminiz çalışsın diye. Daha dayatmıyorum. İyi olmak istiyoruz değil mi hepimiz? Zaten onun için buradayız. Çok pratik bir çözüm var. Ne yapmak lazım?
İyilerle beraber olmak.
İyilerle beraber olacaksın.
Doğru yerde doğru insan.
Evet. O İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözüydü. Onu da açalım diyor Serhat. Yani ne demek? İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne demişler ki iyi olmak istiyoruz. İmam-ı Rabbani, Mektubat-ı Rabbani'de geçiyor. O mübarek demiş ki iyi olmak isteyen iyilerle beraber olsun. Şimdi onun içini açarsak doğru yerde, doğru insanlarla doğru iş yaparsak inan hiçbir gayret etmeye, zorlamaya gerek yok. Hakikaten sıkıntı olmaz. Ben bunları yaşıyorum. Ömrüm de bununla geçiyor ve sizin siz ayda bir denk geldiğim bir insansınız. Ama ben her akşam farklı insanlarla karşılaşıyorum. Her akşam, her gün. Yani bunu teyit etmek için söylüyorum. Aynen böyledir. Yani miden zamanında vermeyebilirsin, kaldırır seni.
Yorgunluk kaldırır seni. Uykusuzuz kaldırır ama bir latife var ki saç kadar bir ağırlığı, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Yani gıdasız bıraktın mı maneviyatsız hiç şansın yok. Vallahi belki sen bir taneye şahitsin, birkaç tane akraban yakın. Yani ben yurt dışı da dahil. Ha, birkaç gün sonra gidiyorum. Elime tuttum rahatsız. Nasıl biliyor musun? Hayatları bitmiş. Hocam be diyor. Bugün, bugün bir tanesi. Öğleyin derste kullandım. Hocam be. Söyle kardeş. Hocam be, acaba bu hayat sizde de mi öyle? Tamamen manasız. Bana boş geliyor dedi. İki tip insan var. Hayatın içinde hayatını koyanlar, diğer tipler hayatı hayatına koyanlar. Hayatına ha, hayatı koyanlar hayata hakim olur. Hayatlarını hayatların içine koyanlar mahkum ve köle olur. Onlar iki bin dört, iki bin on üç, iki bin on ikileri yaşamış. Hayat ve tarihleri içerisinde yaşamış ama birileri var, tarihleri kendi hayatında yaşamış. Bir konuldun, iki koydun. O da nasıl olacak? Eğer kendine yatırım yapmasan, kitap okumasan hiç şansın yok. Mutlu yaşamak ancak böyle kitaplarda okursun. Arkadaşlar kendine yatırım yap. Bak ne kadar şeyiz, kendimizi unutmuşuz. Size bir örnek vereyim. Bana bakın. Hiçbir yere bakmayacaksın şu anda. Tamam. Bana bakın, hiçbir yere bakmayın. Hangi gömlek rengi giydiğinin farkında mısın? Hiç bakma gömleğe. Biliyor musun?
Gri tonlu bir gömlek.
Tek renk.
Benimki yok yani gri'nin koyu ve açık tonlu.
Evet. Güzel. Çoğu insan ne çorap giydiğini bilmez zaten de.
İyi ki bana sormadınız.
Sordum.
<laughs> Hocam iyi ki bana sormadın. Çünkü tarif edemezdim.
<laughs> Çünkü kime sordumsa üç kişiden inanın ikisi ne gömlek giydiğini bilmiyor.
En zekimize sordum.
Bilmiyor. Haklı. Niye? Yaşadığının farkında değil. Yaşadığının farkında değil. Yaşamıyor. Bir yerlerde yaşıyoruz. Mesela sokakta yürürken rastlarsınız. Aynı böyle tip insanlar var. Böyle. Bakıyorum, arabada oturuyorum. Böyle yapıyorum, hiç ne şey.
Nerede? İnsan çok garip ya. Benim için bir tuhaf. Dünya benim için acayip ya. Garip bir kavşak. Bütün yollar oradan belirleniyor ama onun bir yolu yok. Ya doğru yorumladığın zaman üsttesin. Yorumlayamazsan vallahi hiç şansın yok.
Alt alta.
He ya, alt alta.